Gençler merhaba. Atışlar konusuna başlamıştık ve ilk olarak serbest düşmeyi öğrenmiştik. Elimizde bir cisim vardı. Onu bırakmıştık. Yer çekiminin etkisiyle hızlanıp yere düşmüştü. Serbest düşmeyi öğrendiğimizde hava ortamında olmadığımızı hayal etmiştik. Hava direnci ihmaldi bizim için. Daha sonra hava direncini ihmal etmedik. Cisim düşerken hava onu etkilerse nasıl davranır diye tartıştık ve oradan da limit hız kavramına geldik. Ve şimdi buradan sonra hava direnci tekrar hayatımızdan çıkıyor ve sıradaki konumuz bugün işleyeceğimiz ders aşağıya doğru fırlatma hareketidir. Hala tek boyuttayız. Y eksenindeyiz. Yukarıdan bir cismi bu sefer serbest bırakmayacağız. İlk hızsız olmayacak. Bir hız kazandıracağız. Burada bir topumuz var. Bu toptan bir mermi fırlatacağız. Ama dediğim gibi başlangıçta hız sıfır olsun. Yani aslında fırlatmayalım da serbest bırakalım. Normal düşüşü şöyle bir şey. Serbest düşme bu. Ben bunu daha yavaş görmek istiyorum, net görelim diye. Serbest bırakıyoruz. Herhangi bir fırlatma işlemi yok. Bu arkadaş şekildeki gibi gitgide hızlanarak aşağıya düşüyor. Kaç saniyede yere düştüğüne bakarsak 1.75 saniyede yere düşmüş. Şimdi ben buna bir ilk hız kazandırırsam 15 metre bölü saniyelik aşağıya doğru bir ilk hız var. O zaman bu arkadaşı fırlattığımda çok daha hızlı düşecektir. Ölçelim kaç saniyede düştü? 0.79 saniyede düştü. Az önce 1.75'ti. Çünkü artık daha hızlıyız. Önceden sıfırdan başlamıştık hızlanmaya. Şimdi 15 metre bölü saniyeden başladık hızlanmaya. 30 ile fırlatırsam, çok daha büyük bir ilk hız verirsem, çok daha büyük bir ilk hız verirsem daha da hızlı düşer. Yere ulaşma süresi 0.46 saniye olur. Peki acaba ilk hız kazandırdım diye ivmesi değişmiş midir? Hızlanması değişmiş midir? Saniye başına artık 10-10 değil de 20-20 mi hızlanıyordur? İnceleyelim. Yerden h yüksekliğinde bir cismim var. Bu cismin üzerine etki eden kuvvetler nelerdir dediğimde bu cismin üzerine etki eden kuvvet ağırlık kuvvetidir. Hava direnci yok. Vakum ortamındayız. O zaman bunun üzerine etki eden başka bir kuvvet yok. Ama hocam buna ilk hız kazandırıyoruz. Konumuz yukarıdan aşağıya düşey atış hareketi. Bir ilk hızı var, bir V0'ı var. O zaman elimizle buna bir kuvvet uygulamıyor muyuz? Onu da saymamız gerekmiyor mu? Doğru, elimizle bir kuvvet uyguluyoruz bu hızı kazanması için. Ama ben atışlarda cisim elimden çıktıktan sonrasını incelerim. Yani bu benim elimde duruyordu. Bunu fırlattım. Aşağıya doğru bir kuvvet uyguladım. Hem ağırlığı hem de benim elimden gelen kuvvet var. Ama benim incelediğim kısım burası değil. Elimden çıktıktan sonrası. Dolayısıyla hızı var ve üzerindeki tek kuvvet ağırlık oluyor. Bu bizim net kuvvetimizdir. Her zamanki gibi F eşittir MA'da yerine koyarız. MG net kuvvettir. Eşittir MA. Kütleler birbirini götürür. Bütün atış hareketlerinde çıkacağı gibi hava direncinin olmadığı yerlerde ivmemiz yer çekimi ivmesine eşit olacaktır. A eşittir G olacaktır. Yani bu arkadaşın hızı değişecek. Yer çekimi ivmesi kadar değişecek. Buna da 10 metre bölü saniye kare dediysek aşağıya fırlatılan arkadaş 10-10 hızlanacaktır. Atıyorum ben bunu 3 metre bölü saniye ile fırlattıysam aşağıya doğru 1 saniye sonra hızı 13 metre bölü saniye olacaktır. Sonraki 1 saniyede hızı 23 metre bölü saniye olacaktır. Ya da ne bileyim ben bunu 20 metre bölü saniye ile aşağıya doğru fırlattıysam 1 saniye sonra hızı 30 metre bölü saniye olacaktır. Sonrası 40 metre bölü saniye olacaktır. Serbest düşmede de böyle oluyordu. Hızım 10-10 artıyordu. Aşağıya fırlatma hareketinde de hızım 10-10 artacak. Çünkü aynı serbest düşmede olduğu gibi aşağıya fırlatma hareketinde de cismin ivmesi yer çekimine eşit çıkıyor.
Öncelikle denklemlerimizi halledelim, aradan çıksın. Sonra grafiklerimizi konuşacağız. Sonra soruları daha kolay nasıl çözebiliriz oraya dalacağız. Hız denklemim var, yer değiştirme denklemim var, zamansız hız denklemim var. Bunları artık biliyoruz. Hareket denklemlerimizde x dediğimiz yere h geldi, atışlara özel. İvme dediğimiz yere g geldi, atışlara özel. Serbest düşmede şu V0'ların hiçbiri yoktu. Çünkü V0 ilk hız demek ve serbest düşme ilk hızsız hareket demektir. Elimle bir hız kazandırmıyorum, sadece bırakıyorum. O yüzden h eşittir 1 bölü 2 gt kareydi. Şimdi ne olmuş? V0 t artı 1 bölü 2 gt kare olmuş. Yani V0'lı ifadelerin hepsi geri gelmiş. Niye arada artı işareti var? Çünkü hızlanıyor sistem. Ama asıl mantık neydi? Onu da hatırlayalım. Şimdi biz atış hareketlerinde yukarıya artı yön kabul ediyoruz biliyorsun, aşağıya eksi yön kabul ediyoruz. Cismi bu seviyeden serbest bıraktım. Aşağıya düştü ve buraya geldi. İlk konum burası, son konum burası. Bu adam bizim yer değiştirme vektörümüzdür. Delta x vektörüdür. Biz bunu atışlarda h diyoruz. Bunu da bir vektör olarak düşünebiliriz. H düşeyde yer değiştirmeyi temsil ediyor çünkü. Yer değiştirme vektörü aşağıya gösteriyor. Yani eksi, bunun başında eksi var. İlk hız dediğim şey cismi aşağıya fırlatıyorum. İlk hız da eksi işaretli bir vektör. G dediğim şey yer çekimi ivmesi zaten aşağıya gösteriyor. Adı üzerinde yer çekimi ivmesi. Yer çekimi aşağıya doğruysa ivme vektörü de aşağı doğrudur. Bunun da başında eksi var. Herkesin başında eksi varsa bunların hepsini eksiyle çarparsam herkesin başında artı olur. Artılı bir denklem elde ederim. Ya da ne bileyim şu hız denklemine de bakalım. Şimdi bu adam ilk hızla fırlatıldı. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Tam yere çarpma anında bir son hızı var. Bir V'si var. Son hızı yere çarpma anındaki hızı aşağıya gösteriyor. Başında eksi var. İlk hızı zaten aşağıya gösteriyor. Başında eksi var. Yerçekim ivmesi zaten aşağıya gösteriyor. Onun da başında eksi var. O zaman aslında bunların hepsinin başında artı var diyebiliriz. Bunu her seferinde sık sık yapıyorum. Çünkü bir sonraki dersimizde bu artı eksinin kafa karıştırdığı bir nokta olacak. Oraya hazırlık yapıyoruz aslında. Peki denklemlerimiz bunlar. Gelelim grafiklerimize. Cismi bir ilk hızla aşağıya doğru fırlattık. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Yere bir son hızla çarp. Aşağısı eksi yön, yukarısı artı yön. Serbest düşme hareketinde biz bu hızı sıfırdan başlatmıştık. Ama şimdi bir ilk hızımız var. O zaman sıfırdan başlatmayacağız. Eksi v sıfırdan başlatacağız. Eksi yönle alakalı. Hızlanacak, hızlanacak, hızlanacak ve bir son hıza ulaşacak. Şuradaki t bizim hareket süremizdir. Bu grafiğin eğimi ivmedir. Hız zaman grafiğinin eğiminin ivmeyi verdiğini biliyoruz. Grafik sola yatık, o zaman negatif eğim. Dolayısıyla ivme negatifte çizilecek. Bu grafiğin eğimi hiç değişmiyor. Buraya alfa açısı yazarsam başka bir zamanda da alfa yazıyorum. Başka bir zamanda da alfa yazıyorum. Tanjant alfa değişmiyor. O zaman sabit ve negatifte bir ivme değerimiz var. İvme zaman grafiğini böyle çizebilirim. Ya da zaten bunun eksi g olduğunu biz biliyoruz. Bu adamın 10-10 hızlanacağını biliyoruz. En başta bunu ispatladık. Adamın ivmesine çıktı? Yerçekim ivmesi çıktı. Yerçekim ivmesi hep eksi yönü gösteren sabit bir değer olduğuna göre bu arkadaşın ivme zaman grafiği de ekside çizilen sabit bir çizgidir. Gelelim konum zaman grafiğine. Aşağıya doğru hızlanma hareketi var. Aşağıya doğru hızlanma hareketinin konum zaman grafiği nasıl çizilir? Tabii ki parabolik. Çünkü hızlanma varsa, yavaşlama varsa parabol çiziyoruz. Eğer ben başlangıç konumunu sıfır kabul edersem eksi yönde hızlanma grafiği çizmeliyim. Eksi yönde hızlanma grafiğini bu şekilde çizebiliriz. Sağlamasını nasıl yapıyorduk? Teğetler çiziyorduk. Konum zaman grafiğinde eğime bakarsam hızı buluyordum. Dolayısıyla her bir teğet o an için hızla ilgili bize bilgi veriyor. Şöyle bir teğet var. Sonra biraz daha dik bir teğet var. Sonra daha da Dik bir teğet var. Teğetlerimiz gitgide dikleşiyor, yani hızlanıyor bu adam. Teğetlerimiz sola yatık, yani negatif eğim, yani negatif yönde hızlanan bir arkadaştan bahsediyoruz. Aynen öyle, aşağıya doğru hızlanma hareketi var. Bu arada ben bu grafiği serbest düşmede de aynı şeyi yaptım. Sıfırdan başlatarak çiziyorum. Bu grafik sıfırdan başlamak zorunda değil. Bu tamamen benim kabulümle alakalı bir şey. Başlangıç konumunu sıfır kabul ettiğim için böyle çiziyorum. Sıfır olmak zorunda değil. Bak burada konum zaman, hız zaman, ivme zaman grafiklerimiz var. Bunu hareket konusunda da görmüştük. Aşağıya doğru fırlatma hareketine uyarlıyorum ben şimdi bu grafikleri. Bizim negatifte bir eğimimiz olacak. Eksi 10'u seçemiyorum şu an. Çünkü öyle sayılar belirleyemiyoruz. Ekranın dışına çıkıyor. Ama negatifte sabit bir eğim belirledim. Zaten ilk hızımız negatifte belirlenmiş. Gördüğün gibi çizdiğim grafiğe benzer bir hız zaman grafiği çizdik. Eksi yönde hızlanma grafiğidir bu. Hatta şu ivmeyi biraz azaltalım. Bizimkine daha da çok benzesin. Güzel. Bak buradaki konum zaman grafiği parabolik çıktı yine. Düz bir çizgi değil o. Gitgide eğimi artan bir çizgi. Ama sıfırdan başlamamış. Çünkü ilk konum eksi 1 olarak alınmış. Ben bunu sıfır alırsam bu grafik sıfırdan başlar. Ben bunu artı 1 alırsam artı 1'den başlar. Artı 2 alırsam artı 2'den başlar. Hiçbir şey değiştirmedim. Hızı değiştirmedim, ivmeyi değiştirmedim ama konum zaman grafiği değişti. Şekil olarak değil, başlangıç noktası olarak. Dediğim gibi bu bir kabul. Eğer sen cismin fırlatıldığı yere sıfır konumu kabul edersen bu grafiği buradan çizersin. Hayır orası artı 2 konumu dersen buradan çizersin. Hareket aynı hareket, çizimin başlangıcı değişiyor. Aynı serbest düşmede yaptığımız gibi bize soru çözdürecek şablonlara bakalım. Serbest düşmede demiştim ki serbest düşmeyi iyi öğrenirsen atışlarda sorun yaşamazsın. Çünkü atışların her yerinde serbest düşme kısmı var. En azından o hareketin bir kısmı serbest düşme olarak tanımlanabiliyor. Aslında aşağı doğru fırlatma hareketi de serbest düşme hareketinin bir kısmıdır. Mesela burada bir cismim var. Aşağıya doğru 10 metre bölü saniyelik hızla fırlat. İvmesinin yerçekimi ivmesi olduğunu, onun da 10 metre bölü saniye kare olduğunu düşünürsek az önce konuştuk bunu. 1 saniye sonra hızı 20 olur. Yine 1 saniye sonra hızı 30 olur diyebiliriz. Kaç metre düşmüştür buradaki 1 saniyede? Az önceki denklemleri kullanabiliriz ama hiç gerek yok. Ortalama hız yapalım. X eşittir VT yapacağım. Buradaki V düzgün hızlanma olduğu için, sabit bir değer olmadığı için ortalama hız olarak yazılacak. Şu seviye ile şu seviye arasında ne kadar yer değiştirdim diye bakıyorum. İlk hızım 10, son hızım 20. Bunun ortalaması 15 metre bölü saniyedir. Buradan buraya 1 saniyede geldiğimizi biliyoruz. O zaman buraya 1 yazdım. 15 metre yer değiştirir. Yani bu seviye ile bu seviye arasında 15 metre var. Peki bu seviye ile bu seviye arasında kaç metre var? Bu iki çizgi arasındaki ilk hızım 20. Bu iki çizgi arasındaki son hızım 30. Ortalama hız 20 artı 30 bölü 2'den 25'tir. Bu iki çizgi arasını da 1 saniyede alıyorum. Dolayısıyla 25 çarpı 1'den 25 metredir. Aynen burada yazdığı gibi. Tanıdık değil mi? 15 düşmüş, 25 düşmüş. Demek ki 1 saniye sonrasını hesaplasam 35 düşecek. Serbest düşmede de böyle bir şey vardı. Bak sağ tarafta serbest düşen bir adam var. Sanki şunu aşağı doğru fırlatmadık da daha yukarıdan bir yerden, işte şuradan serbest düşmeye bıraktıkla aynı şey bu. Ben bunu buradan serbest düşmeye bırakırsam, hız vermezsem 1 saniye sonra 5 metre düşer. Sonraki 1 saniyede 15 metre düşer. Sonraki 1 saniyede 25 metre düşer. Serbest bıraktıktan sonraki 1 saniye sonra hızı 10 olur. Sonra 20 olur.
Sonra 30 olur. İşte bu serbest düşme hareketinin şu kısmı benim buradaki aşağıya fırlatma hareketimin aynısıdır. Dolayısıyla aslında yeni bir şey öğrenmiyoruz. Serbest düşmeyi biliyorsak aşağıya doğru fırlatma hareketini de biliyoruz demektir. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda 4 metre bölü saniye hızla aşağı doğru fırlatılan cisim şekildeki gibidir. Cisim 2 saniyede yere ulaştığına göre cismin yere çarpma hızını bul. Cisim kaç metre yükseklikten atılmıştır diye bir soru. Yerçekimi ivmesini de 10 metre bölü saniye kare alacağız her zamanki gibi. Şimdi bu arkadaşı ben aşağıya doğru fırlatıyorum. Bir ilk hız kazandırıyorum. Üzerine etki eden kuvvet nedir dediğimde aşağıya doğru sadece ve sadece ağırlığı var. Hız bir kuvvet değildir. Ağırlık kuvveti bizim net kuvvetimizdir. Dolayısıyla bu arkadaşın yer çekimi kadar hızlanacağını biliyorum. İlk hızı 4 ise 1 saniye sonra hızı 14 olacaktır. Sonraki 1 saniyede hızı 24 olacaktır. Bu adamın yere ulaşma süresi 2 saniye olarak verildiyse yere çarpma hızı, tam çarpma anındaki hızı 24 metre bölü saniyedir. Ya da bu hızı nasıl bulabilirdik? Son hız eşittir ilk hız artı g çarpı t. Hız denklemimiz. Son hızı bilmiyoruz. İlk hızımız 4 artı yerçekimi ivmesi 10. 2 saniye düşeceğiz. Buradan da 24 metre bölü saniye olması gerektiğini anlarız. Bu formüle gerek var mı? Bence yok. Ama yine de bir köşede birkaç defa bunları yazmak kulak dolgunluğu için iyidir. Bazı gıcık sorularda işimize yarayabilir formüller. Cismin yere çarpma hızını bulduk 24. Cisim kaç metre yükseklikten atılmıştır? Hocam onu da denklemden bulalım yine. H eşittir V0T, aşağı doğru düşüyoruz, hızlanıyoruz. Artı 1 bölü 2 G çarpı T kare. İlk hızımız 4. Kaç saniyede düşüyoruz? 2 saniyede. Artı 1 bölü 2 G zaten 5 yapacak. 2 saniyede düşüyorduk. Karesini alacağım. Burası da 4. Şurası 20 yaptı. Şurası 8 yaptı. 28 metreden düşmüştür. 28 metre yer değiştirmiştir diyebiliriz. Şu yer değiştirme vektörü 28 metredir. Bu formüle gerek var mıydı? Hiç gerek yoktu. Ortalama hız. İlk hızımız 4. Son hızımız kaç? 24. O zaman x eşittir v ortalama çarpı zaman. Hızları topla 28. 2'ye böl 14. O zaman bu iki arkadaşın ortalaması 14 metre bölü saniyedir. Kaç saniye hareket ediyoruz? 2 saniye hareket ediyoruz. 28 metre yer değiştiririz. Aynen burada bulduğumuz gibi. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda şekildeki gibi 7 metre bölü saniye hızla aşağı doğru fırlatılan cisim yere 13 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Buna göre kaç saniye sonra yere çarpar? Cisim kaç metre yükseklikten atılmıştır? Az önceki sorunun çok benzeri ama sayılar gıcık sayılar. Hocam ne güzel az önce şablon vardı, 10, 20, 30 diye hızı vardı. Şimdi bu 7'ler 4'ler nereden çıktı? Her zaman güzel sayı gelmeyebilir. 7 ile fırlattım. Yere çarptığında hızı 13 metre bölü saniye. Kaç saniye sonra yere çarpacağını soruyor. Hocam şimdi bunu 7 ile fırlatsak 1 saniye sonra hızı 17 olur. Çünkü bu cismin ivmesinin yer çekimi olduğunu, onun da 10 metre bölü saniye kare olduğunu biliyoruz. 17 olamadı. 17'ye kadar hızlanamamış. Demek ki buradan buraya gelmemiz 1 saniyeden daha küçükmüş. Nasıl bulacağız? Formülden. Son hız eşittir ilk hız artı g çarpı t. Son hızımız 13. İlk hızımız 7. 10 çarpı zaman. 6 eşittir 10 çarpı zaman. Zaman buradan 0,6 saniye çıkacaktır. Yani bizim düşüş süremiz 0,6 saniyeymiş. 1 saniyeden daha kısa sürede düşmüşüz. Hocam ben formüllere karşıyım, ölsem de onları kullanmam diyorsan o zaman hız zaman grafiği çiz. Buraya bir V yapıştır, buraya bir T yapıştır. İlk hızımız kaç? 7. Aşağıya gösterdiği için buna eksi 7 dedim. Hızlandım ve hızım kaç oldu? Eksi 13 oldu. Şunu biraz uzatalım. Şunun karşılık geldiği yer eksi 13. Şuradaki T bizim hareket süremizdir. Yani A şıkkımızın cevabıdır. Bu grafikle ilgili ne biliyorum? Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi veriyor. Şuraya bir açı kondurduğumda, karşı bölü komşu yaptığımda yer çekimi ivmesini bulmalıyım. Yani onu bulmalıyım. Bu arası 6 birim olduğuna göre buraya t dersem 6 bölü t, yani karşı bölü komşu, yani tanjant 10 çıkmalı büyüklük olarak. Eksilere falan takılmıyoruz. T buradan ne gelir? 0,6 saniye gelir. Cisim kaç metre yükseklikten atılmıştır diyor. Madem bu kadar grafik çizdin, yer değiştirmeyi de bu grafikten bulabilirsin. Yani kaç metreden düştüğünü bu grafikten bulabilirsin. Hız zaman grafiğinin x ekseni ile arasındaki alan, yani şu maviyle taradığım yamuğun alanı bu cismin yer değiştirmesidir. Bu yamuğun alanını bulursan soruyu çözersin. Ya da hiç gerek yok. Ortalama hız. X eşittir V ortalama çarpı zaman. İlk hızım 7, son hızım 13. Topla 20, böl 2'ye 10. Bunların ortalaması 10 metre bölü saniye. Hareket sürem kaç? 0,6. Buradan 6 metre çıkacaktır. Şuradaki yer değiştirme vektörüm 6 metre büyüklüğündedir. Daha önce söylemiştim, tekrar söylüyorum. Zaten buradaki ortalama hız denklemiyle şuradaki yamuğun alanı aynı şey. Yamuğun alanı nasıl buluyorsun? Bu kenar artı bu kenar bölü 2, yani 7 artı 13 bölü 2, yani ortalama hız çarpı bu kenar, yani zaman. İşte bu. Aa hocam bu çok kolaymış. Hayır, o bunun aynısı. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim 150 metre yüksekliğe sahip gökdelenden 20 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla düşey doğrultuda aşağıya doğru atılmıştır. Buna göre 3 saniye sonra taşın yerden yüksekliği kaç metre olur diye bize sormuş. 20 ile aşağıya doğru fırlatılıyor. Kaç metre kaç metre düşer diye merak ediyorum. Az önce ne demiştim? Aslında aşağı doğru fırlatma hareketi serbest düşme hareketinin bir kısmı gibi düşünülebilir. Mesela ben bu cismi 20 ile fırlattıysam 1 saniye sonra 25 metre düşecektir. Sonra 35 metre düşecektir. Sonra 45 metre düşecektir. Bunların her biri 1 saniyedir. Nereden anladım ben onu? Çünkü şöyle hayal edebilirim. Sanki ben bunu buradan fırlatmadım da yukarıdan bir yerden serbest düşmeye bıraktım. Serbest düşmeye bırakılan cismin şablonunu hatırla. Önce 5 metre düşüyordu. Sonra 15 metre düşüyordu. Bunların her biri de 1 saniyeydi. Hızımız 10-10 artıyor her zaman. Yerçekimi ivmesi kadar. 1 saniye sonra, yani şuradan geçerken hızımız 10 metre bölü saniye oluyordu. Bir 1 saniye daha sonra hızımız 20 metre bölü saniye oluyordu. Yani 15 metre düştükten sonra hızım 20. Aynı bunun gibi. Sonra kaç metre düşecek? 25 metre düşecek. İşte o yüzden buraya 25 yazdım. Sonra 35 düşecek. Sonra 45 düşecek. Dolayısıyla serbest düşme şablonunu aklına getirerek o 20'yi orada bulup kaç metre kaç metre düşeceğini bulabilirsin. Ama hiç gerek yok. Bu arkadaşı 20 ile fırlattık. Kaç saniye sonrasını soruyor? 3 saniye sonrasını. 3 saniye sonra atıyorum buraya bir yere geldi.
Bu adamın hızı 50'dir. 50 metre bölü saniyedir. Çünkü hızı saniye başına 10 artacaktır. X eşittir V ortalama çarpı zaman. Buradan buraya 3 saniyede geldik. Bu 3 saniyelik hareket için bir x eşittir vt yazdım. İlk hızım 20, son hızım 50. Topla 70. 2'ye böl 35. Bunların ortalaması 35'tir. Hareket sürem 3 saniyedir. O zaman 105 metre düşmüştür. Buradaki yer değiştirme 105 metredir. Peki ben serbest düşmeyi hayal ederek ne demiştim? 25 metre düşer, 35 metre düşer, 45 metre düşer demiştim. Bunların toplamı kaç? Bu da 105 metre. Hangisi kolayına geliyorsa oradan yap. Yerden yüksekliği soruyordu aslında, bu 105'i sormuyor. Toplamı 150 metre ise düşmesi için daha ne kadar ihtiyacımız var? Burası 105, tamamı 150. 45 metreye ihtiyacım var. Sorumuzun cevabı 45 metredir. Yukarıdan aşağıya fırlatma hareketi buydu. Sıradaki konumuz aşağıdan yukarıya fırlatma hareketi olacak. Hava direncini bir kenara alırsam bir atış hareketinde ilk defa yavaşlama göreceğiz. Diğer derste görüşürüz.